İnsanlar yürüyen paradokslardır. Acı veren duygulara direnmeye çalıştığımızda aslında onları daha da güçlendiririz. İstemediğimiz düşünce ve duyguları uzaklaştırmaya çalışmak, onlara üzerimizde daha fazla kontrol kurma imkanı verir. Bunun nedeni, içsel deneyimlerimizle savaştığımızda dikkatimizi sürekli onlara vermemizdir. Direndiğimiz şeyler genellikle peşimizi bırakmaz. Bunun yerine kabullenmeyi denediğimizde işler değişir. Burada amaç pes etmek veya teslim olmak değil, sadece olanı olduğu gibi kabul etmektir. Duygularımıza yargılamadan yer açtığımızda onlar da yavaş yavaş yoğunluklarını kaybetmeye başlar. Kabullenme zayıflık değildir. Gerçeği net görmek ve akıllıca tepki vermektir. Zaten var olanla mücadele etmenin sadece daha fazla acı yarattığını anlamaktır. İyileşmemiz her şey mükemmel olduğunda değil, gerçek olanla dürüstçe yüzleştiğimizde başlar. İnsan deneyimimize direnmeyi bıraktığımızda mücadele etmenin asla veremeyeceği bir özgürlüğü yakalarız.